Merhaba arkadaşlar, harika bir soruyla karşınızdayım. Ben bu sorunun TYT'de ve KPSS'de çıkma olasılığının yüksek olduğu bir soru olarak düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bana demiş ki A sıfırdan farklı bir rakam olmak üzere sayıların toplamının 9 ile bölümünden kalan 3'tür. Şimdi hemencecik 9 ile bölümünden kalanını hatırlayalım. 9 ile bölümünden kalan benim ne dememi istiyordu? Diyordu ki 9 ile bölümünden kalanı bulabilmek için arkadaşlar ben sayının rakamlarını toplayıp rakamların toplamının 9'un katı veya 9 veya 9'un katı ise ben bu sayıya diyordum ki bu sayı 9 ile tam bölünür. Tamam arkadaşlar, bu bilgiyi edindik. Şimdi bana diyor ki bu sayının 50 basamağa kadar gitmişim. A, 2A, 3 tane A toplamışım. Hepsinin bu sayının toplamının 9 ile bölümünden kalana bakmamı istiyor. Arkadaşlar ben her zaman rakamları toplarken tek tek topluyorum. Yani bunu çözümleme sorusuyla karşılaştırmayın. Hani biz çözümlemede şunu yapıyorduk ki atıyorum A, B sayısını biz çözümlerken ne yazıyorduk? 10A artı B yapıyorduk. Ama bu soru bununla alakalı bir soru değil. Çünkü ben burada ne yapacağım? Rakamları toplayacağım. Yani A sayısını toplayacağım. A ile A'yı toplayacağım. Yani burası ne geldi? A artı A'dan 2 tane A geldi mesela. Ben bu şekilde yapacağım. Şimdi arkadaşlar ben burada 50 basamaklı sayılar toplayacağım ve burada bir tane A var. Burada bir tane A var. Burada 3 tane A var. Burada en sonunda da 50 tane A var. Arkadaşlar ben bunları nasıl toplayacağım? Geldim hepsini toplayacağım. Şimdi A artı 2A artı 3A artı gittim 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 gittim. 50A'ya kadar gittim. Arkadaşım şimdi ben şurada burada şunu yapıyorum. Bak şimdi hareketimi. Ben bunların hepsini ben A parantezine alırsam bebeğim. Bak şimdi burada ne geliyor? Birinci ifadede hepsinde ben A'ları sileyim. Güzel. Hemen kalemimi değiştireyim şuradan. Birinci ifade hepsi tüm A'ları sildim. Ben bu A'yı sildim, bu A'yı sildim. Arkadaşım burada ben A'yı sildiğimde burada gizli bir çarpanım var, unutmuyorum. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı 50'ye kadar gittim mi abi? Evet abi. Şimdi ben burada yapmam gereken ifade şu. Arkadaşım burada 1'den 50'ye kadar olan sayıların toplam formülü neydi? Tabii ki de n çarpı n artı 1 bölü neydi? 2 idi. Şimdi geldim ben buraya. N dediğim ifade neydi? Sondaki rakam. Sondaki sayımdı. 50 çarpı 51 bölü 2 geldim. Evet. 50 ile 2 sadesinde geldi. 25 geldi. Yani ben bu içerideki sayılarımın toplamı A parantezinde yani A çarpı 25 çarpı 51 geldi mi? Evet. Şimdi abicim bu soruda bundan sonra ne yapacağım? Şunu yapacağım. Bak dikkatli dinle. Bacanak şimdi bana zaten bu sayının 9 ile bölümünden kalanını sormuş. Ben şimdi neyi buldum? Ben bu sayıların toplamının A çarpı 25 çarpı 51 olduğunu buldum. Abicim ben bir sayının çarpımının 9 ile bölümünden kalanını bulabilmek için ben bu sayıların çarpanlarının tek tek 9 ile bölümünden kalanına baksam. Mesela 25'in 9 ile bölümünden kalan kaçtır abicim? 7 değil midir? Evet. Güzel. 51'in 9 ile toplam 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 6'dır. Neden? Çünkü bak ben burada 5 ile 2 topladım 7 geldi mi? 7'nin 9 ile bölümünden kalan kaç? Yine 7. 51'in rakamlarını topladım 5 artı 1'den 6 geldi. Ben yine bunda topladığımda yine 6 geldi. Yani 9 ile bölündüğümde yine 6 geldi. Şimdi benim bu toplamın tamamı 42 çarpı A yaptı mı? Evet. Şimdi burada ne yapacaksın? Burada adam bana diyor ki bacanak diyor gel diyor şunu yapak diyor. Ben tekrardan bu 42'yi 9'a böleceğim. Niye? Ben çünkü çarpanların tek tek 9'a bölümünden kalana bakabilirim bu sorularda. Ben geldim şimdi burada 42'nin 9 ile bölümünden kalana bakacağım. Abicim 42'nin rakamlarını topladım 6 geldi. 6'yı 9'a böldüğümde yine 6 gelecek. O zaman ben bu sayımı 6 çarpı A diye sadeleştirdim mi? Evet. Şu ana kadar hiçbir sorunumuz yok. Bana diyor ki geldim topladığımda hepsinin toplamı 6A'ya eşit oldu. Güzel. Şimdi 6A'nın 9 ile bölümünden 9K artı 3 olmasını istiyor. Ben burada şunu yapacağım. Buradaki ben A'lara da A'ya burada değer vereceğim. Mesela 1 verdiğimde ne oluyor? 6 oluyor. 6'yı 9'a böldüğümde kalanım yine 6. 2 verdiğimde ne oluyor? 6 kere 2 12'den 9'a böldüğümde kalan 3 oldu. O zaman ben burada dedim ki A değeri eşittir 2 olabilir. Çünkü 6 kere 2 12, 9'a böldüm kalan 3. Güzel. 3 verdim. 6 kere 3 18 tam bölündü. 4 verdim 24 kalan 6 geldi. 5 geldi. 5 verdim 30. Kalan 3 geldim. Evet. O zaman 5 değerini verebilirim. 7 verdim. 7 kere 6 2 42. 9'a böldüm kalan 6. 8 verdim 48. 9'a böldüm kalan 0. Geldim 8 verdim 48. 9'a böldüm kalan 3. Güzel.
Ben bir de 8 değerini buldum. O zaman ben daha fazla 9'a baktığımda da 54 geldi. 54 zaten 9'a tam bölündüğü için ben daha fazla rakam istediği için A sayısında ben daha fazla A sayısı için ben değerler bulamıyorum. Yani benim A sayımın alabileceği değerler 2, 5 ve 8'dir. Bunların toplamı da 5, 2 daha 7, 8 daha 15 geldi ve bu harika soru mutlaka ve mutlaka bence ya TYT'de ya da KPSS'de böyle bir soru bekliyorum.